Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Apo ile birlikte Hüseyin'e kışkırtma yapacağız. Sebebi de artık 100 aboneyiz. Evet, alkış seslerini duyar gibiyim.
Aynen öyle. <chuckles> Çak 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 çak.
<laughs> Şu an lobide Hüseyin solo Türk oluyor. Onu kışkırtacağız. En sevdiğimiz arkadaşımız. Onu kurban olarak seçtik.
Hak etti de bu arada. Az önce hak etti.
Aynen, çok hak etti. <laughs> Evet, az önce tekrardan hak etti bu kışkırtmayı.
Az önce tekrardan hak etti.
Şu an Discord'dayız. Sesini kıstık, bizi duymuyor. Hadi.
Videoda olduğundan da haberdar değil.
Evet, videoya geçelim. Hüseyin de sesini açıyorum.
Her gün karpuz kaldıranın yoklamasını alıyorum. Her onu aldığında
<chuckles>
Ay pardon.
sen geliyorsun aklıma.
Kanka vallahi pardon.
Geri zekalı.
Ne güzel oğlum. Ne güzel oğlum.
Vallahi pardon.
Ne güzel kanka.
Kanka.
Allah pardon kanka.
Oğlum ha.
<laughs>
Size
Pardon oğlum.
Kanka ama ben yanlışlıkla yaptım.
sıkarsam lan atılırım.
Ben yanlışlıkla yaptım.
57 canım kaldı geri zekalılar.
Ben bilerek yaptım. <chuckles>
Bana versene onu.
Tamam, veririm kanka.
Harbi verdi lan.
Oğlum bak ban yerim ha.
Vermeyeceğim oğlum. Ye lan.
<chuckles>
Yemeyeceğim. Sen var ya harbi karaktersizsin. Seni görmeyeli götün kalk.
<laughs> Oğlum hayırdır lan sana? Al sana benden hediye.
Kişi kaldılar lan. Ya ananın.
O neydi?
Hadi verin soru ya. Yenisine girelim. Uğraştırmayın bizi. Kayacağım şimdi ha.
Ben kör oldum.
<laughs>
Ben kör oldum.
Hüseyin sen çok konuşuyorsun ha. Konuşma. Vururum kafana. O da benim vurdu.
Geber. Aha. Bomba kurayım da. Onu geldi.
<laughs>
Allah.
Aa.
Kanka adam sandım seni ya pardon.
Oğlum sen Hüseyin nasıl adam sanabiliyorsun Allah aşkına Apo?
Her türlü yani falso görüyorsun değil mi?
<laughs> Her türlü fazla.
<chuckles>
Pıttı atma vakti geldi.
Atalım mı?
<laughs> Sikeceğim şimdi, kim <laughs> atıyor onları?
Ben kör oldum ya.
Pıttık atıyor kanka.
Ha.
Yok, mor atıyormuş.
Kimin pıttığı? Pıttık kim?
Ne bileyim ben.
Tansel Özcan. Ay şimdi o.
Ben atmadım oğlum, bakma bana öyle.
<chuckles> Bombayı ver bombayı.
Lan site site.
Bombayı ver.
Bombayı ver.
Bombayı ver bombayı. Bombayı ver oğlum. Sal oğlum adamları.
Bombayı ya verirsin ya ölürsün.
Vurma oğlum o bombayı. Vurdurtmayacağım sana.
<laughs> Ha, bana ne?
Sana bombayı ver dedim.
Vermiyor da vermiyor da.
Amına koyayım.
Sana ver dedim o bombayı.
Amına koydum geri zekalıları. Benden mi göründüler?
Evet.
Salak bir kişi alıyorum her round.
Öyle mi?
Canavar.
Al sana hediye o zaman.
Ananın. Neredeyim lan ben?
<laughs> Söyleyeceğim şimdi nerede oldu.
<laughs> Kar var kar. Ananızın ya. 84 vurdum. Git öldür onu. Kar.
<laughs>
<laughs> Kardeşim ayıp değil mi ya?
Hepsi ada. Bir tane daha kar.
What the what the?
Hareket ediyor.
Bomba al. Ya sana el bombası al dedim değil mi?
Hı.
Aptal. Almadık mı?
Aldın mı?
Almış lan.
Lan el bombası attım yanlışlıkla. Ya flash var
<laughs>
Tamam.
zannettim.
Ben de oturdum el bombasına ya.
Hüseyin Long geliyorlar.
Sadece short bende. Tamam short bende.
Kanka şorta dikkat et.
Al o zaman.
Flash.
Ya sadece oynayacağın oyna. Salak mısın amına koyayım.
Long geliyorlar. Short'a gidiyorsun.
Kanka doğru flash attı adam sana.
Long gidiyorum. Short'a gidiyorum.
Adam short geliyor. Short.
Ya. Aynen kanka short geliyor ya. Girdiler oğlum long'tan.
Bekle ya bekle.
Long side.
Adam upper'da oynuyor amına.
Sonra bana alıyorsun ya.
Side'da adam var aynen.
Geçiyorlar ha.
Rampa, rampa bir.
Geçsinler. Ha.
Oha.
Aga sen ne yapıyorsun?
Onu bıçak atmayı da.
Skopluyken bıçak atmayı denedim.
Ya amına koyayım.
Hüseyin sen gittin şurada 3'ü de long'daymış.
Ne gerizekalı adam upper mid'de öldü, upper mid'de.
Bana hiç laf atmaya gerek yok.
AWP ile geliyordu, anladın mı oğlum?
Long'a dönmüş işte kanka.
Allah Allah. Şeyden short'tan gel.
Azıcık aklını kullanacaksın oğlum.
Lan gerizekalı short'tan gelsin.
Ama long geldi.
Her türlü ihtimali alman lazım göze.
Aa, bak neler diyor.
Onun sana iltifat etti.
Sikeceğim şimdi ya. Yarak kürek oynuyorsun şu oyunu ya.
Hüseyin sen long'u da tutamıyorsun. Ne yapacağız seni? Kickleyelim seni.
Bekle. Aldığım killer boş.
<laughs>
<laughs>
5 kill. Bir an sandım 12 kill falan.
Giden iyidir.
Aldım. Boş.
Sen en iyisi B'ye git kanka, orası daha kolay.
Doğru.
Senin şeyine göre, yeteneğine göre B tutarsın.
Ben de.
Tamam.
Adamda kulak yok, yetenek yok, eğim yok. Bu ne abi? Hüseyin?
Hüseyin küstü sana.
Gittiğin entry verdi.
Kimde değilsiniz ya. Sus amına koyayım.
Oy.
Apo'ya bak. Adamlara full entry verdim Hüseyin.
Kimde mi sence bu?
Allah Allah.
Değil mi? Hüseyin gibi oynuyor AWP. Değil mi Hüseyin?
Hüseyin iyi oynuyor. İyi oynuyorsun. Senin üstüne gitmiyor o kadar da.
Oğlum Hüseyin iyi oynasa.
Hüseyin bak kızdı sana sustu. Kızdırma seni.
Oğlum Hüseyin kızsan olacak. Vururum bir tane kafasına.
Hüseyin kız.
Şansını fazla zorlama bence sen.
Oğlum zorlasan ne yapacaksın kardeşim?
Ban yiyeceğim amına koyayım, ne olacak?
Yiyorsa ya.
Hadi be, round alalım azıcık oğlum. 3'ü 9 ne? Trollemeyin lan.
Kanka ben trollemiyorum.
Sacit trollüyor oğlum.
9 lan manyak, 9 vurdum.
Gerizekalısı modumu düşürüyorsun.
Kanka entry veriyorsun, yalan mı söylüyorum?
Allah Allah. Bırak oyna.
Entry vermezsen bu kadar round vermezdik.
Ha, bütün suçlusu benim değil mi?
Kısmen.
Kafası.
Oy.
Bak kapı. Nasıl beraber oynadık? Ben kör ettim, o vurdu. Şimdi de yanarak öldü.
Sus artık ya. Allah Allah. Sus amına koyayım. Bir işe yara ya. Konuşmaktan başka bir şey yapmıyorsun ya. Car car car. Karı gibi ne bu amına koyayım? Upper mid var.
Mavinin orada.
Abi trade alma da yok bizde.
Kanka scout vardı bende.
3 kişiyiz kanka. Birinizin trade alması gerekiyor.
Scout vardı, vuramadım. Vurdun aldın bu arada eli Hüseyin, hadi. Hadi lan, vurdun aldın. Hadi lan. Vur lan.
<laughs>
Vur lan vur. Helal.
Aldın mı trade'ini Sacit?
Ben öldükten sonra aldın, evet.
Trade o anlama gelmiyor.
Biz o kadar flash atalım, bombala içine girelim sonra. Aldım mı trade'ini Sacit?
Ah. Trade'de ileri aldım sana. Ne trade'i?
Vallahi işte biz de taşının altına elimizi sokuyoruz kanka. Flashlarını atıyoruz adamlar hızlı girmesin diye.
Neticeye değil, neticeye bakacaksın.
Vallahi bilmiyorum kardeşim.
Sen en başta gel moralimi boz, ondan sonra vallahi bilmiyorum kardeşim ondan sonra.
Bir de dur bakalım. Senin netice.
Kardeşim ben sana sadece doğruyu söyledim. Seni tilt edecek bir şey söylemedim.
Doğrular tilt mi ediyor o zaman?
Yürü hadi yürü, alalım şu maçı da.
Bak ben trade alıyorum. Ay enter alıyorum.
To be at least. Tamam hadi gel.
Apo yanlışlıkla sana sıktım.
Ya siktir git, 94 vurdum. Short 6 canı var. Short'ta 6 canı var. Yapma be Apo be, yapma be abi. Ya veriyorum infoyu, niye böyle yapıyorsun ki? 6 canı vardı, 6.
Ne bileyim, mid'e gitmiştir diye düşündüm.
Oo ben çıkıyorum ya. Vallahi sinirlerimi bozdunuz ha.
Vallahi benim de bozuk kanka.
6 canı var diyorum, 6. Attırsan ölecek ya. Attırsan attırsan ölecek yani, attırsan ölecek.
Kanka ne bileyim oğlum, mid'e gitmiştir diye düşündüm. Sinirlerim bozuldu, gülüyorum bak. Bırakırım şu an yani.
Ya oğlum kimse arkamdan flash atmadı mı ya?
Aa senin mi?
Allah'ını Artık ya.
Abi long gidiyorum, arkamdan flash atan yok, gelen yok. Ne yapıyorsunuz midde hepiniz?
Bak bakayım ne yapıyorum. Adam beni vurdu. At şunu ya.
Tamam işte kanka, arkamdan gelmen lazım.
Lan vurdu vurdu, adam vurdu. Nasıl geleyim?
Lan mid'e gitmeyeceksin işte. Hüseyin az önce söylediğimde haksız mıydım kanka mesela?
Haklısın kardeşim, haklısın.
Long'dan gitmen gerekiyordu kanka.
Tamam long gideceğim, gel.
Vallahi kanka doğruyu söyleyince kötü oluyorum işte. Bak işte. Orayı tutması lazım abi işte birinin ya. Ben biri short'tan giderken mid kapıya bakıyorum abi ölmesin diye.
Ben yeni geldim aga, bana kızma.
Entry de alıyorum. Yoruldum anasını satayım taşımaktan ya.
O adam B'de. AWP'yle gidin vurun.
Kanka taşımaktan yoruldum diyorum.
Bu ne amına koyayım?
İşte kanka mesela bu da beklemiyor, sen de beklemiyorsun. Flash bekleyeceksiniz, smoke bekleyeceksiniz.
Trade'imi alırsın diye düşündüm.
Kanka iki tane site var, bir tane AWP var. Ben senin trade'ini nasıl alayım? Yapma gözünü seveyim ya.
Haklısın.
Go purple, ace.
Of vallahi var ya alt F4 çekeceğim şu an.
Ne yapayım? Nereden gideyim?
Vallahi kanka entry verme karşıya da nereye gidiyorsan git. Mesela bunun
Ay ya. Aga yanlış atladım ya.
işte
Vallahi yanlışlıkla atladım.
kanka City atlamasan alırdık round'u bu arada. 3 kişi side'a girecektik.
Apam alır şimdi.
Oy.
Yani kanka işte bunlar kaybettiriyor.
P90 olmasaymış alırmışım bu arada da adam P90'a koştu.
Adamın kill alacağım uğruna gittin Hüseyin.
Adamı kilo alacağım uğruna değil.
Kanka atladın gözümün önünde City'ye işte adamın sesini duydun.
City'ye görmedi zannettim ben onu. Alacaktım sonra gidecektik şeyi.
Tamam da hayır işte oraya atlaman saçma. Biz 3 kişiyiz, side'a girmemiz gerekiyor. Site bomboş. Bir kişi var.
Orospu ya.
3v1'iz site'da.
Bomba çok kötü yere düşmüş. Sarılı AFK. Değil mi sarılıya? O neymiş ya? Yazık oldu ya. Sarılı yüzünden verdik, adam şimdi geldi. Ölecek bir de.
Yok kanka tek sarılı değil.
Alıyor mu lan yoksa?
Lan.
<laughs> Gitti. Hüseyin gitti oğlum.
Hüseyin mi düştü?
Hayır, odadan çıktı Hüseyin. <laughs> Bir tek sarılı yüzünden değil dedim ya.
Alo.
Kankam hem maçı satıyorsun hem çıkıyorsun ya.
Kanka.
İnanılmazsın gerçekten.
Dur dur dur. Kaçma sakın. Duyuyorsun değil mi bizi şu an?
Duyuyorum Apo.
Kanka biz seni trolledik ya. O maçlar gerçek maç değildi.
<laughs> Derecesiz oğlum hepsi.
Aynen. Artısı eksisi yok yani.
Evet Hüseyin ünlü oldu eserle kardeşim. Evet 100 abone özel videomuza Hüseyin'imiz kurban oldu.
Kanka 100 abone. Aynen seni kurban et.
Evet duygularını alalım Hüseyin'cim.
Affet.
Ya sikeceğim şimdi size.
<laughs>
Kanka.
Harbi boşuna mı şey yaptık yani?
Bebeğim.
Sadece var ya, sinirden yüzümden alev çıkıyor şu anda.
Senin o infoyu verdin ya, ben o adama bıçakla koştum. Yani sadece troll için, yoksa ben ona güzel güzel vururum.
<laughs> Canımsın.
Aga dere... Gerizekalılar.
Kardeşim her şey izleyiciler için.
Bekleyin bir.
Her şey.
Aynen kışkırttık.
100 abone özel kışkırtmamız buraya kadardı. Canım ciğerim Hüseyin'im kışkırdı. <laughs> Evet.
Teşekkürler. Umarım eğlenmişsiniz. <laughs> Biz biraz korktuk, biraz eğlendik.
Daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.